Kaldır, kaldır, kaldır.
Laf veriyorsun, konuşuyoruz, kızıyor Allah'ını seversen.
Araca götür. Tamam, ekip aracını aralım.
Dur abi çekelim.
Yürü.
Niye kaçtın polisten?
Kovaladı.
Niye kaçtın niye?
Kovaladı.
Cumartesi pazar içerisinde 112 ya da şahsı aldı, diğer şahsı biz aldık. Buradan 38 22 ile birlikte normallayacağız.
Şey dur, tutanakları verelim mi? Kim geliyor arabaya almaya?
Abi geliyor abi. Gel. Abi sigaram var arıyor. Şeyini içiyoruz.
Niye alkol araba kullanıyorsun genç?
Cevabı ne yapacaksın Allah'ını seversen. Bırakın bu haber işlerini ya. Bundan haber mi olur abi?
Alkol araba kullanıyorsun ama polisten kaçtın.
Alkollü araba kullanmaktan haber mi olur abi? Daha iyi bir haber yayınla bari.
Polisten kaçtın ama polisin üstüne sürdün arabayı.
Dur dedi, ben de durmak istemediğimden kaçtım. Böyle haber mi olur Allah'ını seversen?
Üfle bakalım.
Selamünaleyküm.
Başta kesme üfle.
Ehliyetini ver.
Düzenli ehliyetini ver.
Abi yani yok zaten.
Ehliyetin yok.
Kimliği burada abi.
Kimliğin yanında mı?
Kimliğim de yanında değil.
Şey komiserim.
TC'm söyleyeyim.
TC'ni söyledin mi?
Aynen. Kimliğim yanında. 7, 6. Kapalı abi, şarjı yoktu.
48 yapı uygulaması dinliyor merkez.
Teyp de şarjla bağlıydı.
Tamam, ayaklarını çek içeri geç. İsmin soyisim ne?
Şeyi verin.
Kaçtım Allah'ını seversen. Vallahi kaçtım.
Alırsın yoksa açıktaysa da kendi çarene bakar.
Araç sahibi de geliyor. Buna aynı işten çıkmıyor.
Vallahi gibi.
Mesela.